İzleyenler, şu anda Suriye'de geri sayım başladı. Şanlı Türk ordusunun da Aynel Arap'ta harekata geçeceği artık kesin gibi. Çok kuvvetli ve eşi benzeri görülmemiş çok büyük bir darbe indirilecek. Gerçekten karşıdaki terörün hiçbir ferdinin, evet hiçbir ferdinin ayakta kalması mümkün değil. Yani burada şimdiye kadar olmamış büyük bir şok yaşayacak ve dünyaya tabii ki gücün ve kudretin Türk'te nasıl olduğu anlaşılacak. Diyorum ya, artık böyleyiz. Güçlüyüz, kuvvetliyiz ve bu kuvvetimizle tabii ki çok daha büyük işler başaracağız. Gördüğünüz gibi şu anda bölgede önemli ve kritik bir durumdayız. Çünkü Aynel Arap'ta artık hedefimiz, Aynel Arap'ta hedefimiz güçlü ve etkili bir şekilde şu anda orayı hızlı almak, jet hızıyla almak ve hemen geldi ABD bayraklarını astılar. Bunun önemi yok. Çünkü daha önce de Afrin'de de asmışlardı. Tel Rifat'a da astılar. Yani birçok yere astılar ama hiçbir faydası olmadı. Hiçbir faydası olmadı. Çünkü savaşan insanlar, mücadele eden insanlar TÜRKİYE büyük bir kırmızı çizgi çizdi. Ben burayı almam gerekir diye. Niye? Sayın Fidan ne dedi? PKK ile Kürt kardeşlerimizi ayrı tutuyoruz. Burada teröristler var. Aynı Esad gibi bölgede zulüm, işkence, her türlü suçu kendine reva gören bir yapı. Asla dedi affedilemez. Gerçekten öyle. Bunu kimse zaten inkar etmiyor. ABD taşeronu olduklarını dünya biliyor. Ama sosyalist elbiselerle emperyalist ABD'nin maşası olmak da aslında herkesin uyanması için ne kadar hızlı bir nedendi, değil mi? Şimdi ne olacak? SURİYE Milli Ordusu Aynel Arap'ta ne yaptı? Bayrakları çekti. Ama şu bir gerçek ki güçlü ve etkili bir şekilde burada bu şok saldırı gerçekleşecek. Türk ordusu, SURİYE Milli Ordusu veya aşağıdan HTŞ, Rakka'dan yukarıya doğru bindirme yapacak veya eş zamanlı saldıracaklar. Ayrıca İsrail saldırılarına karşı da Dera bölgesine çok sayıda kuvvet sevk edildi. Ve Suriye'de artık Türkiye'nin hava savunma sistemlerini, Türkiye'nin füzelerini göreceğiz. Şimdilik temizlik yapıyor İsrail ama TÜRKİYE orada kendi silah sistemlerini koyacak.
Gelişmiş bir şekilde düzenli orduya dönüşmüş bir SURİYE Milli Ordusu oluşturduk. Titiz ve tabii ki yürekli bir çalışmanın ürünüydü. Sabırla adım adım örüldü imlekler. Bu ordu her ayrıntısıyla bir taarruz için hazırlandı. Karşıda işkenceyle beslenen İran milisleri, işkenceyle beslenen Esad çeteleri, 7 kat altına zindanlar ve tabii ki büyük işkencehaneler açmıştı. Halep'te yaptıkları işkenceler Gazze'den daha fazlaydı. Tabii ki bundan Netanyahu da büyük bir güç aldı. Şimdi ne olacak? SURİYE Milli Ordusu Aynel Arap kapısında şanlı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bulunması tabii ki çok önemli. Özellikle burada artık bir başla emri, taarruz emri bekleniyor. Bayrakları asmışlar görebildikleri her yere. Amaç ne? Bizi sahibimiz korusun, sahibimizin bayraklarını astık diyorlar. Bunlar vakti gelince o bölgeyi işgalci devlete ikram etmek için orada bulunan teröristler. Onların bu kısacık hayatını cehennemle birleştirecek olan bu harekat, şimdi gördüğünüz bu Aynel Arap. Evet, Arap Pınarı da deniyor bu şehre. Aynel Arap da diyoruz. Ama şu bir gerçek ki artık bu şehirde çok güçlü bir şekilde adımlar atacağız ve Aynel Arap'ı çok hızlı bir şekilde ele geçireceğiz. Ve şu bir gerçek ki DAEŞ PKK oyunu ve tiyatrosu tabii ki o tiyatrodan sonra her şey son bulacak. Şunu anlatalım sizlere. Türkiye'nin bölgedeki gücü ve kuvveti her şey zaten aşikar. Yani bölgede Türkiye Aynel Arap'tan sonra çok daha fazla ileri bölgelerde, önemli ve kritik bölgelerde olacak. Şu anda da gördüğünüz gibi değerli izleyenlerim, Türkiye'nin bu bölgedeki adımları tabii ki hakkaniyete ve özellikle duruşumuza uygun olacak. SURİYE Milli Ordusu'nda Hamza Tümeni de orada konuşlandı. Bu da bilginize. Hamza Tümeni konuşlandı. Yeni silah sistemleriyle hızlı ve seri bir şekilde bölgede önemli bir harekat gerçekleşecek. Aynel Arap'ın gün içinde düşeceğini tahmin ediyoruz. Harekat yapıldıktan sonra gün içinde teröristler tünellerden kaçışlar gerçekleştirecekler, kırsala çıkacaklar. Çünkü başka çareleri yok. Burada homurdandıklarına bakmayın. Aynel Arap da yakında bizim olacak. Aynı İsa hattı da bizlerin olacak. Çünkü Rakka'ya açılan o havuzda ve Haseke'ye giden yönde geçişimizi sağlayacak. Aynel Arap evet şu anda taarruzu bekliyor ve kesintisiz bir şekilde buraya olmazsa olmaz bir şekilde müdahale edeceğiz.
Bunu söylüyoruz. Diyoruz ki bize bu terörü temizleme diyenler kendi sınırlarına bizim terörist götürdüklerimizi düşünsünler. Böyle bir şey yapsak onlar kabul eder miydi? Yani burada bize söyleyecekleri hiçbir söz yok. Ama şu var ki biz de bölgede, özellikle Dera'daki bölgeye kuvvetlerimizi sevk ettik ki İsrail orayı yol geçen hanı sanmasın diye. Ve bu kuvvet sevk edişi tabii ki önemli. SURİYE hava sahasını kullanabileceğiz. Buradan da tabii ki Suriye'ye karşı yapılacak adımlara karşı karşılık verme hakkımız var. Çünkü SURİYE ile bir askeri anlaşma geliyor. Bu önemli. Evet, bu önemli ve bunu anladığımızda çok daha etkili sonuçlara ulaşacağız. PKK'nın yardım istemesi halinde Tugay Peşmerge'yi Rojava'ya göndereceklerini ABD'ye bildirdi Talabani. Bir ABD beslemesi de burada PKK ile flört eden, İran'la cilveleşen ve Türkiye'ye karşı eylemlerin odağı olan Bafel Talabani karşımızda. TÜRKİYE onu da tabii ki hanesine yazdı ve Bafel Talabani burada aslında sembolik bir açıklama yapıyor. Yollayacak kuvvet sayısı 50 veya 100 tane. Amaç burada sahiplerine sadakat bildiriyor. Sahiplerine diyor ki bak ben sizin için adım atıyorum ve biz bu adımı sizin için atıyoruz. Siz de ben sıkışırsam bana gelirsiniz diye böyle bir paslaşma yapıyorlar. Evet, durmayacağız, susmayacağız. Hiçbir zaman geri adım atmayacağız. Aynen Arap'ta zamanla yarışıyoruz. Benim tarihi bir sözüm vardı. En geç çarşambaya kadar girdik girdik. Çarşamba veya perşembe girmedik, giremeyeceğiz. Ama gireceğimizi düşünüyorum. Gireceğimizi düşünüyorum. Çünkü düşman uyumuyor, düşman plan yapıyor, düşman ittifak yapıyor. Bizi caydırmak için her türlü tehdidi deneyecekler. Yunanistan'ı bile konuşturmaya başladılar. Mitsotakis sahibinin sesi. Yani şunu söyleyeyim sizlere, bakın Ermenistan, Yunanistan, buradaki güneyimizdeki teröristler hepsi sahibinin sesi. Sıkıştığımız sahibinin bayraklarını çekiyorlar. Bakın Yunanistan bütün üslerine neredeyse ABD bayrakları çektirdi. Yani bugün Dendias açıklama yapmış, diyor ki Türkiye'nin savunma harcaması bizim 14 kat fazlamız. Ey Dendias, senin derdin ne? Sen ne savunma harcaması yapacaksın? Bizim çevremiz ateş çemberi. Senle biz bir miyiz? Sen Avrupa Birliği bankalarından aldığın kredilerle ye iç otur, borçlan otur bakalım. Senin yapacağın en iyi şey o. TÜRKİYE ile kendini bir tutmaya daha kalkma. Evet, Blinken'a ne söylediğimizi tekraren, bu hoşuma gidiyor bu görüntü. Blinken'ın umutsuzluğunu, Blinken'ın yorgunluğunu bu kareden görebilirsiniz. Ne diyeceğim şimdi Sayın Erdoğan'a diyor. Ne söyleyeceğim Sayın Erdoğan'a diyor. Kıyı başı, yanı başındaki terör örgütünü nasıl savunacağım diyor. Düşünün.
Evet, Tofik Yakuplu hapishanede eziyet görüyor diyor. Üzüntü verici durumlar bunlar. Tofik Yakuplu'nun derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Evet, Tofik Yakuplu'nun derhal serbest bırakılmasını tekraren talep ediyoruz. Bir muhalefet partisi lideri ve onun da acilen mutlaka serbest bırakılmasını yürekten arzu ediyoruz. Değerli izleyenlerim, Azerbaycan'la ilgili arkadaşımız yazmış. Biz de tabii ki bunu yazıyoruz. Rufet Seferov'u tanımıyorum ama Tofik Yakuplu bir muhalefet lideri olarak görüyorduk. Yani sadece medyadan bildiğim bir isim. Ne olursa olsun bu muhalefeti bu kadar baskılamamak gerekiyor diye düşünüyorum. Demokrasi rüzgarları istiyoruz tabii ki Azerbaycan'da da. Evet değerli izleyenler, şu anda gördüğünüz gibi Bafıl Talabani bile ben de meydandayım diyor. Ama ne yaparsa yapsın, ne ederse etsin. Bundan sonra bunları görecekler, bunları anlayacaklar ve sonunda tabii ki kazanan TÜRKİYE ve SURİYE olacak. Kardeşlerimize destek olacağız. Üsler açacağız, silahlar satacağız, teknolojik her türlü aksamı vereceğiz. Hiç kimse ama hiç kimse İran Şii milislerine veya İran aktivistlerine, oradaki İrancıların yaptığı faaliyetlere bizi benzetmesin. Çelik çomak oyunu bitti bölgede. Gerçek güç ve kuvvet Suriye'de. Artık herkes ayağını denk alsın diyoruz. Değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında yepyeni konu gündemlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.